Cevat Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı.
Sağ olun inşallah.
İnşallah iyi gider. İnşallah bu sene başarırız artık yeter.
İyi gidiyor. İnşallah. Çok sağ olun.
İnşallah oyumuz size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Eşinize dostunuza da bizi anlatın.
Ben zaten hep söyledim.
Kazanacağız inşallah. Sağ olun.
Takip ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Başarılar. Oyumuz size.
Sağ ol. Destek olun bize gençlerin arasında bizi anlatın bilmeyenlere.
Evet.
Gençlerin desteği önemli.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam.
Genç esnaf olarak biz çok hocam.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Hadi bakalım görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Gel bakalım. Araba mı var sende? Neymiş o böyle, güzel mi? Saatler olsun efendim. İyi günler. Merhaba. Nasılsınız? İyi, sağ olun. <laughs> Koşuşturuyoruz. Sağ olun. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar.
Patron şimdi onunla görüşüyorum.
Ha, selam söyle. Cevat abi geldi de. Onu kendisi bıraktı, selam söyledi de. Tamam mı? Biz her yere yetişmeye çalışıyoruz ama Samsun çok büyük.
İnşallah, inşallah. Tabii.
Size güveniyorum. Siz de bana güvenin.
Evet. Ben güveniyorum sana.
Tamam.
Evvelallah.
Tamam, sağ olun, sağ olun.
Ben seni ismini duydum.
Ha, ismimi duydun. Sor soruştur beni, nasıl adamdır, dediğini yapar mı diye.
İyi adam diye söylediler.
Söylediler mi?
Söylediler.
Ya.
Öncelikle Samsun'un çocuğu diyoruz tabii ki. O yüzden Cevat Öncü.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. İyi misin?
Evet, çok iyiyim başkanım. Siz nasılsınız?
İyi, bize destek olun. Daha iyi bir Samsun mümkün.
İnşallah, inşallah. Biz Cumhuriyet çocuğuyuz ya.
Sağ ol, sağ ol. O zaman sana bir yola çıktık.
Sıkıntı yok bizde.
Daha iyi bir Samsun için. Sağ ol, desteklerini bekliyoruz. Kesinlikle. Kesinlikle.